Türkiye'de enginar biliyorsunuz. Enginar kalbi özellikle çok değerli. E, İtalya'da bunu
Aha burnu değdi. Aha burnu değdi. Aha burnu değdi.
Aferin sana. Yavaş.
Deniz bak yukarıda drone var.
Sakin, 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 sakin.
Bak burun değdi.
İşte bu.
Belki Hasanağa Enginar'ı diye şimdiye kadar almışsınızdır. Ama ilk ana kafalar şu anda gördüğünüz o yedi sekiz standta yayılı. Bu tarafa döndüğümüzde de işte kadın derneklerimizin, işte Hasanağalı kadınların elleriyle yaptıkları ev yemekleri. Hepsine çok teşekkür ediyorum katıldıkları için.
Hasanağalılar, Nilüferler, hepiniz Hasanağa Enginar Şenliği'ne hoş geldiniz. Muhtarım bahsetti, gelirken biz de gördük. Maşallah bahçeler dolu. Enginarlar dolmuş, taşmış. Bugün de onun bereketi var. Burası da dolu. Nilüfer Belediye'miz, Sayın Başkanımız Turgay Erdem, geleneksel olarak devam eden Hasanağa Enginar Şenliği'ni pandemiden sonra ilk olmasından dolayı da gayet güzel bir kalabalıkla hep birlikte kutlayacağız. Emeği geçenlere, başta belediye başkanımıza, çalışanlara, burada el emeği, göz nuru ürünleri sergileyenlere ki biz de bir enginar çorbasının tadına baktık. Ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Ben öncelikle on üç yıl boyunca bu Enginar Festivali'nin aynı şekilde devam etmesine olanak sağlayan, destek olan, katkı sunan herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Gerçekten Hasan Ağa'nın enginarı dünyada sayılı enginardır. Hiç kimse başka bir yerden enginar almasın. Hasan Ağa'nın enginarını bir tatsın. Hatta biraz önce tatlısını da tattım. Tatlısı da harika olmuş. Çorbası var, tatlısı var enginarın. Enginarın gerçekten bugün standlarda da vardır büyük ihtimalle. Ama birçok yemeği var. Ama bunun yanında karaciğere faydası da zaten herkes tarafından bilinen bir gerçek. Bu anlamda enginarımızın, Hasanağa enginarımızın özellikle ülke çapına, yurt dışına yayılması hepimiz için önemli. Oralardaki insanlar da tatsınlar. Oralardaki insanlar da bu enginardan, bizim enginarımızdan sağlıklı olsunlar istiyoruz. Sadece bizler değil. Onun için bu konuda yapılacak olan katkılara yürekten teşekkür ediyorum. Yöremizin ürünlerine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Biraz kendimiz, kendi ürünlerimizi, çevremizin ürettiği, yakınımızın ürettiği ya da kentimizin ürettiği ürünlere daha çok sahip çıkmamız gerektiğinin bir tek daha, bir kez daha altını çizmek istiyorum. Bunu yapmıyoruz. Önce biz bu kentte yaşıyoruz, Bursa'da yaşıyoruz. Bursa'nın birçok değeri var, birçok ürünü var. Bursalılar olarak öncelikle bu ürünlere sahip çıkmak, tanıtmak ve onları kullanmak, onları tüketmek zorundayız ve sorumluluğundayız. Önce kendi insanımızı, Bursalıları düşünmek zorundayız. Onun için bunu yapacak olan da sizlersiniz, bizleriz. Bu anlamda hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Hasan Ağa'nın en güzel, en önemli ürünlerinden, tarım ürünlerinden bir tanesi gibi uzun yıllardır bunun üzerinde yapmış olduğumuz çok değerli çalışmalar var. Değerli üreticilerle beraber değerli tüketicileri bir araya getirmek öncelikle. Tabii bunun geçen yıl coğrafi işaretlemesinde alarak artık bunun tam tescilini de gerçekleştirmiş olduk. Artık Hasanağa enginarı bütün dünyada tesciliyle bilinen o leziz lezzetleriyle, o güzel lezzetleriyle herkesin damağında iz bırakan bir tada sahip. Dolayısıyla ben burada bu anlamda katkı veren öncelikle üreticilerimize, sonra siz değerli tüketicilere ve bu işi gerçekten yapan, biraz sonra tabii e, burada yemek yarışmasını da göreceğiz. Orada çeşit çeşit ürünlerin nasıl yapıldığını ve bu köydeki yapan ve kadınların ne kadar güzel el emekleriyle bu işleri yaptığını tek tek göreceğiz ve izleyeceğiz. Bir taraftan da sağlık açısından herhalde en iyi, bu doktorların da tavsiye ettiği bir gıda olarak karşımıza çıkıyor enginar. Dolayısıyla bugün burada olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum.
Şöyle ben artık biraz gölgeye gideceğim. Nasıl ortaya çıktı? Merak edilen, merak edenleri bir alkışlarla duyalım şöyle. Figen Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ömer Çinkaya! Alkışlar Hüseyin Mete'ye, İbrahim Buyur'a, Ömer Çinkaya'ya. İşte sofralarımızdaki enginarları yetiştiren isimler. İşte on üçüncü Hasanağa Enginar Festivali Enginar Lezzetleri Yarışması'nın şampiyonu Figen Göksan ve muhtarımız Halil Turan. Kendisini de sahne şampiyonları on üçüncü Hasanağa Enginar Festivali tüm hızıyla devam ediyor. Alkışlarla uğurluyoruz yarışmacılarımız.
Edremit'in gelini kınalamış elini. Edremit'in gelini kınalamış.